Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynuyoruz lan? Jump Dunk oynayacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Birincisinde rakip yoktu. Ondan dolayı video çekmedim. Rakibimiz var Lori diye ve bayağı da İspanya arkadaşlar. Hemen başladık dedik. Do bu bu.
Direksiyona geçti, fren yerine gaza bastı.
Yok abi. Bitirecek lan çocuk. Ha, attım bunu da. Atar mıyız bunu? Yes be.
Kadın ailesiyle kaldırımda sohbet karşısındaki aşırı sürücü aracına geçirip saniyeler sonra olan oldu.
Evet, reklam golü. Yes, kazandık arkadaşlar. Rakibimiz kim lan? Yeni Zelanda galiba. Evet, Yeni Zelanda gibi. Do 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 do. Evet, Yeni Zelanda. Rakibimiz bu seferki Kanada. Do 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 do. Do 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 do.
Son yıllarda tropikal meyve üretimi de arttı.
Müzik çalıyordu. Lan yürü git ya. Evet, her zaman reklam meklam.
Normalde
Evet. Geçtik, şunu da geçer miyiz lan?
İnternet
Do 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 do.
Düzenlemesi 15 Eylül'de başlayacak.
Do do.
Alınan yeni kararla piyasaya ne gibi etkiler?
Lan abi nasıl? Sallanıyorlar lan ya. Kanada birinci.
Beklentiler açıklanmadı.
Try again diyeceğiz.
Otomotiv sektöründe yeni bir gelişme yaşandı.
Oh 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 oh.
Online ilan sitelerinde 0 araç ilanları bu yıl
Tek de kazandık hemen.
Sitede sıfır araç ilanları yetkili bayiler dışında yayınlanamayacak. İkinci el araç fiyatları sıfır araç fiyatlarını geçince bakanlık devreye girerek ikinci el araç satışına 6 ay
Evet arkadaşlar, Kanada'yı da kazandık.
Ardından online ilan
Rakibimiz bu sefer Almanya takımı.
Yapılan online sitede otomotiv markalarının sadece yetkili bayileri Araç ilanı verebilecek. Otomotiv uzmanı Hüsamettin Yalçın, son gelişmelerin sıfır ve ikinci el araç fiyatlarındaki faiz artışı sınırlandırabileceğini vurguladı.
Lan. Abi sok. Sok şunu. Sok şunu.
Özellikle bu 6 ayda 6 BS ise
Ha? Sok şunu. Sok tamam. Sok şunu hadi.
sıfır
Abi şunu sok be. Heh. Şunu da soktuk mu? Tamamdır abi. Sok hadi. Soktum soktum. Abi o da mı? Heh, ben de soktum. Almanya'ya kazandık.
Слышь, вот так перевернись ко мне. Прям в башку же твой зуб бьет. Да, еще дальше, туда, ногами сюда ко мне.
Rakibimiz kim lan?
Поворачивай.
Tamam, bir ayaklarını anneye doğru çevir.
Güney Kore mi o? Galiba Güney Kore arkadaşlar.
Дальше поворачивай.
Çevir çevir, ha öyle.
Еще, еще,
Ha.
Bev bev
еще, еще, еще.
Güneş gelecekmiş
bev.
Вот так, спасибо.
anneye.
Evet, Güney Kore
Сюда вот, к
Ha tamam.
bu.
папе.
Yatabilirsin, güneş çekti diye.
Как поближе туда. Да, вот так, отлично.
Go Elliot.
Ay çok da gürültü olmuş ya.
Heh. Go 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 go. Heh. Go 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 go. Evet arkadaşlar, Güney Kore'ymiş arkadaşlar. Güney Kore'de kazandık. Karşımızda tekrar bir İspanya daha var.
Basın toplantısı öncesinde çekilmiş fotoğraflar. Biraz önce ters salona
Heh. Go go go.
orada basın mensubunu
Lan sekiyordu.
bakanlığın fotoğraflarla ilgili bu kez çarpılan liderleri ve de Milletler Genel Sekreterini
Abi sık. Ah. Ha? Viu! Kovaya sığdı.
Zelenski'nin
Ew, ew, ew.
açıklamaları da
Sığdı kovaya be kardeş. Şunu da atar mıyız? Atarız be. Paris mi? Fransa başkent mi oynadım? Şimdi rakibimiz Hindistan.
Birleşik Devletleri Dışişleri
Ha, o da o ilkini attı, ben de şeyini attım.
Peşinde çok açıklamıştı.
Hop.
İran saldırıyla
Şöyle derken abi. Hadi. Abi atama lan. Atama atama, ben attım yeah. Ops lan. Yukarı attık. Aha açtık. Hadi devam lan. Hadi at. Yes. Woo, woo, woo. Çok iyi zıplıyoruz. Evet. İşte budur diyeceğiz. Yes.
Kovaya sığdıralım zorluğu. Heh, bunu da aşalım. Lan aşamadım. Aha, kova sayesinde attım. 570 oldu. Ve rakibimiz tekrar bir Yeni Zelanda daha.
Süreci oturma eylemi başlatmıştı. Siyasi liderler tansiyonu düşürmek harekete geçti.
Lan abi nasıl? Ha o.
Mevcut anayasal çerçevede yapılması konusunda
Şaka mı? Şaka mı? Şaka değil, tamam. Şaka mı?
Başbakanlığından yapılan açıklamaya göre Cumhurbaşkanı
Şaka. Şaka mı? Şaka. Şaka mı? Şaka. Şaka mı? Şaka. Şaka. Şaka mı hadi? Ya şaka ya. Aha.
Ülkedeki siyasi krizin
Do do do.
kimse katılmadı. Erken seçim konusunda
Do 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 do.
anayasal çerçeveye uygun olmasını istedi.
Do.
Ulusal diyalog toplantılarına devam edileceği söylendi.
Hops. Punch. Şaka mı?
At at, beklemeden at, bir sürü at işte.
Sadıra bağlı kişiler
Bir tanesi tutacak.
Hadi tuttu.
bölgede oturma eylemlerini sürdürdü.
Dur alt. Attım. Abi çok alttan atmak lazım.
Bekleme, bekleme.
Ne? Abi şu Yeni Zelandalı kazandı ya.
Çok bekliyorsun.
Rakibimiz tekrar Yeni Zelanda arkadaşlar. Ay ikisi sokuldu. Hadi lan şaka, şaka mı? Şaka. Şaka mı? Şaka değil. Tamam çok iyi. Şaka mı? Şaka değil. Şaka mı? Tabii ki de şaka. Şaka mı? Şaka değil. Şaka mı? Abi at. At. Abi at. Attım. Vallahi attım abi. Kazandım. Rakibimiz Brezilya mı? Abi Brezilya ise sıkıntı.
Talep toplama tarihleri 22-23 Başvuru için
Abi sık. Nere Brezilya? Aha ben kazandım lan Brezilya. Rakibimiz kim? İtalya. Hop. Punch lan. Lan. Aha attım. Pekala arkadaşlar. TNT'yi patlatır mıyız derken şöyle patlatar. Lan adam TNT'yi patlattı. Atar mıyım ben şuna? Tabii ki de at. Tamam. Heh, ben de TNT'yi patlattım abi. Abi o da attı ama o da attı. Abi at. Attın mı? Abi şaka mı bu ya? Harbiden şaka olmalı arkadaşlar. Ha attım ben de sonunda. Adam bir tane atmış derken ben de attım, tamam. Üste attık mı? Atamadım ben abi, atamadım ya. Ha, rakibimiz İtalya değilmiş. İrlanda'ymış. İrlanda mı lan bu bayrak? Evet, bu galiba bayrak İrlanda'nın arkadaşlar. İrlanda'nınki öyle miydi yoksa Fil Dişi sahili mi arkadaşlar?
Galiba bu İrlanda'dan arkadaşlar. Neyse hemen bayrakları bir araştıralım. Şuradan. İrlanda. Dur. Heh. İnternet mi yok? Şaka mı? Şaka mı abi? Vallahi şaka olmalı. Evet. Cidden bu şaka olmalı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İrlanda. Aa, kazanmışız lan. Yok, yeni rakip gelmiş. Kanada. Heh. Hoba. Do do do. Heh. Hadi. Ya abi şaka mı bu ya? Vallahi şaka olmalı arkadaşlar. Şaka değil, tamam. Şaka mı? Heh. Hadi. Heh, güzel kazandım. Kanada, İrlanda mıydı o anlamadım. Aha, rakibimiz Birleşik Krallık. Abi şaka mı bu ya? Cidden şaka. Haba atamadım abi, nasıl? Abi şaka mı cidden bu ya? Arkadaşlar bu şaka olmalı. Ah, şaka değil, tamam. Bu şaka mı? Bu şaka. Bu şaka mı? Daha şaka değil. Attık işte, budur be. Attım direkt. Ah, atamadım. Attım, attım. Attım, atmışım be. Do do do. Abi olmuyor, şaka mı? Hadi lan. Oldu mu? Oldu. Oldu mu? Oldu. Oldu mu? Hocam. Hocam olsun ya. Merlin mi? Hadi ama yes, kazandım arkadaşlar. Merlin Berlin olaymış. Rakibim Spike, yine Birleşik Krallık. Lan abi yürü git bir. Heh, attım mı? Attım, attım be. Tekrar Birleşik Krallığı geçeriz hocam. Rakibimiz kim? Yine Brezilya. Lan. Heh. Lan şaka mı ya? Ya abi şaka mı? Abi şaka mı ya? Arkadaşlar bir şaka olmalı bu. Şaka mı hocam? Tamam.
Tamam, benimki inmiş. İki tanesinin aynı anda. Hadi lan. Gitti mi? Gitti mi? Gitmedi ya. Tüh. Gitti mi? Gitmedi yine. Hadi lan. Dur. Önce şu şeyi yıkayayım. Lan abi şaka mı ya?
Coca-Cola ve Sprite yıldızlı kapaklarıyla
Abi şaka mı ya? Vallahi şaka olmalı bu. Bence de bu şaka abi. Abi cidden bu şaka olmalı arkadaşlar.
Ne oldu ya şaka?
Lan! Abi cidden bu şaka arkadaşlar. Ha sonunda ya. Ama tekrar tekrar. Sonunda arkadaşlar ya. Abi kaç dakikadır da akıtmaya çalışıyorum, oldu sonunda. Heh, şöyle lan atamadım. Attım mı? Attım. Attım mı? Abi şaka mı ya? Şaka olmalı bu. Attım.
Program Anadolu'dayız. Her cumartesi 17'de Türkiye
Hadi ama. Abi cidden bu şaka olmalı. Evet şaka.
Çok çalışırsanız kazanırsınız. Zamanınızı iyi yönetirseniz kazanırsınız.
Hadi ama abi şaka mı ya? Hadi. Abi şaka olmalı bu arkadaşlar. Cidden bu şaka. Evet cidden bu şaka. Cidden bu şaka derken. Cidden bu. Ya vallahi böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Ha sonunda. Evet, bu da atıyorlar. Sonunda arkadaşlar ya. Rakibimiz kim? Finlandiya. Hadi hadi hadi. Ha, ho. Şaka mı ya? Cidden şaka bu arkadaşlar.
Heh, hadi lan. Abi hadi ama ya. Abi sen de bir atamadın abi. Senin kolların uzun değil mi? Abi şaka mı? Heh, oldu sonunda. Allah'ım yarabbim. Kaç saattir atmaya çalışıyorum. Oldu mu? Abi nasıl olmaz ya? Adam yine üsttekini vurdu Allah'ım. Hadi vur. Hadi at. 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 Hadi. Abi şaka olmalı bu. Harbiden şaka ya. Hadi. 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 Hadi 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 hadi. Ha sonunda ya. Atayım şunu da yeter. Vallahi ya yeter artık ya.
Yönetim giderleriyle ilgili ise zaten kadroların alınması
Hadi. Heh, oldu. Şunu da atarsak. Lan hayır. Vur abi şunu artık. Abi yoruldum ya. Kaç saattir atıp duruyorum.
Tabii ki bunun da üzerinde ciddi olarak
Attım mı? Oh sonunda ya. Abi kaç dakikadır geçmeye çalışıyorum bunu.
bir araya
Neyse arkadaşlar hemen rakibimize geçelim.
Ortak alanlara yapılan gelirlerin aslında
Abi çok uzunmuş lan bu oyun. Rakibimiz kim? Danimarka. Lilen. Heh, girdi benimki. Takla atıp duruyorum.
Sizde şimdi bir arsanız var.
Bev bev bev.
Kiraya verdiniz. Sizin geldiniz komşunuzun faydalanması doğru değil mi?
Evet, burada bir anomali var diyorsunuz. Öte yandan bu aramızda giderlere ilişkin.
Abi cidden bu şaka olmalı arkadaşlar. Ha tamam. Tam ucundan. Yes. Tam ucundan. Yes be.
Mevcut sözleşmenin süresi boyunca yani mevcut sözleşmeler süresi boyunca eski
Sonunda arkadaşlar. Lip. Ama bunun adamın ince.
Bu nedeniyle aslında bunun bir geçiş dönemi döneminde yasal kullanarak
Ya. Hayır. Hayır.
Kazandık arkadaşlar be. Tekrar bu lan İrlanda.
Sektöre ilişkin nasıl bir değerlendirme
Lan İrlanda seni yeneceğim ya da Fil sahili neysen.
Bakanlığı manzarayı bakanlığı
Ha arkadaşlar bayraklara bakamadık. Şimdi internet gel bayraklara bakarız.
Ve şu anda maalesef enflasyonla beraber
Hoppa.
bırakılmış. Evet.
Rusya'nın durumuna dönelim, sonra ben de bir ilave yapmak istiyorum. Rusya ekonomisi savaştan karlı çıkmaya başladı giderek. Yani Avrupa
Ama şimdi da girişimde işareti verildi.
Hayvanlarda görülen şap hastalığı bu defa Van'da tespit edildi. Salgının yayılmaması için 50 bin hayvan aşılandı.
Evet arkadaşlar.
Canlı hayvan pazarı kapatıldı.
Kazandık be. Evet arkadaşlar.
Hayvancılık merkezlerinden Şap hastalığı tehdidi altında.
Yine Güney Kore rakibimiz. Arkadaşlar kaybedersek burada videoyu bitireceğim.
Büyükbaş ve küçükbaşlarda görülen enfeksiyon Gürpınar'a bağlı Anlıak ve Işıkpınar köylerinde tespit edildi.
Çünkü 20 dakika oldu bile.
Çift tırnaklı hayvanlara bulaşan hastalık enfeksiyon kaybına neden oluyor, yavrularda ölümle sonuçlanabiliyor.
Abi Güney Kore öne geçti. Türkiye kaybediyor arkadaşlar. Heh. Türkiye'de yetişti.
Virüsün tespit edildiği köylerde yaklaşık 50 bin hayvan aşılandı.
Heh şöyle.
Köyler karantinaya alındı.
Tamam.
10 kilometre çevresindeki alanlar kontrol amaçlı gözlem altına alındı.
Heh.
Kırsalda artan vakalar merkezini de etkiledi. Van'da canlı hayvan pazarı 15 gün önce kapatıldı.
Evet arkadaşlar bunu bitireceğim. Güney Koreli burada geçerse videoyu kapatacağım arkadaşlar.
Hastalığın devam etmesi durumunda bu sürenin uzatılması planlanıyor.
Lan. Abi hayır.
Tekirdağ'da maaşlarına yatan Büyükşehir Belediyesi işçileri 3.
Abi hayır. Aha kazandım galiba ben.
eylem yaptı. İşçiler teklif beklentilerini çeken prova
Evet arkadaşlar kazandık. Evet arkadaşlar burada videomuzu bitirelim. Umarım eğlenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere demeden önce bu arada sonraki rakibimiz Ukrayna.
Maaşını az tutan yüzlerce işçi grevlere yürüdü.
Hemen bayrakları araştıralım. Bu İrlanda'nın da
Maaşlarına iyileştirme istedi. Söyleyin Sayın Bakan, bu gibi emeğimizin hakkını verecek misiniz?
dur bir dakika şimdi.
Bizlere bu yapılan talepleri yazılı Tekirdağ'da maaşlarına az tutan Büyükşehir Belediyesi işçileri ikinci kez eylem yaptı.
Heh, Fil dişi sahilinin de böyleymiş. Daha aslında rakibimiz İrlanda'ymış. İrlanda'yı bir tanesi yendik, bir tanesini kaybettik. Neyse videomuzun burada sonuna gelen görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.